Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere format atmayı göstereceğim. İlk önce şöyle dosyamızı takıyoruz. Şöyle kapalı bir halde yapıyoruz ki olsun arkadaşlar. Şöyle bir tane şöyle gördüğünüz gibi taktık. Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz. Şöyle F8 F8 ESC'yi böyle yapıyoruz. Tabi bazı yerlerde farklıdır. Evet, gördüğünüz gibi geldi şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle tam yakından göstereyim. Şöyle şuradaki USB flash diski seçiyoruz. Biraz bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra format aşamasına geçecek. Eğer önemli bir dosya veya fotoğraf gibi bir şey varsa onu da yedekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Açıldı arkadaşlar. Biraz da format aşaması gelecek.
F8 ESC arkadaşlar. Asus'larda. Casper'larda da <clears throat> galiba aynıdır. F1'dir ama ESC F1 olabilir. Şimdi format masamıza geldik. Şuradan Türkçe, Türkiye ne diyoruz? Şimdi birlikte diyoruz. Şöyle altına yok deyip şuradan Windows 10 Pro'yu seçiyoruz. Ne diyoruz? Lisans koşullarını kabul ediyoruz. Ne diyoruz? Altta değilmiş. Şöyle altına deyip Windows 10 Pro ileri diyoruz. Şöyle lisans koşullarını kabul ediyoruz. Ne diyoruz? Aşağıdakini seçiyoruz. Şöyle biçimlendir. Aynen budur. Bu da yedektir. Tamam. Biçimlendir diyoruz. Birazcık bekliyoruz. Şuradan sil diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi şuraya gelip yeni uygula diyoruz. Tamam. Ne diyoruz? Arkadaşlar bu da flash hızınıza bağlı veya internet hızınıza bağlı. Gördüğünüz üzere formatı atıyor.
Arkadaşlar formatı atmak için bir flash lazım. Flash disk. Onun için de yani BIOS'a girmeden direkt yaptım ben. BIOS'a hiç falan uğraşmadım. Rufus'la falan. Direkt ben programı attım. Onu da göstereyim arkadaşlar. Yani bir ses olmazsa yani bu bilgisayarda göstermeye çalışırım. Arkadaşlar bana böyle bir hata veriyor. Yani Windows'u kurulduktan sonra flash'ı çıkardığım zaman anca öyle oluyor, bilmiyorum ya. Ben bunu araştırdım. 7 dakika oldu. 10 dakikayı da bulur. Şimdi arkadaşlar yani şöyle bir durum var. Windows kurulumu o kadar da kolay değil. Yani diskiniz şey olabilir yani çok çok format atarsanız bilgisayarınız herhangi bir çökebilir arkadaşlar. Sürekli format atmayın. Yani ben bilgisayarınız bana bakın yani format yani bilişim okuyorum. Yani sınıfı yani geçemedim ama olsun. Belki seneye geçerim. Bilişimciyim. Format atmayı zaten şöyle öğrendim ben arkadaşlar. İlk önce ben babamla görevliyken TRT güvenlikçide memurdur. Babam. Orada babamın parasını aldım. Windows 7 tekrar format attım. Ondan sonra babam dedi Windows'a çevireceğim falan. Öyle öğrendim format. Nasıl Windows 7 kolaydı arkadaşlar. Yani dediğim gibi kolaydı arkadaşlar. Ama arkadaşlar Windows 11 biraz gelişmediği için onu format atmasını ilerleyen bölümleri göstereyim arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Bakın. Hatta şöyle birazcık yan yapayım. Tam görün. Şöyle. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle tam yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Arkadaşlar internet hızlı var dediğim gibi. Hocamız bize anlatmıştı. Sonra yani ben biliyordum. Yani arkadaşlarım bilmiyordu. Arkadaşlarıma gösterdiler. O yüzden ben de dedim size göstereyim, format atmayanlar, yani atamayanlar atsınlar dedim. Benim gibi yapsınlar arkadaşlar yani. Yani o disk bölümünde çok çok dikkatli olmanız gerekiyor çünkü diskiniz bozulabilir, şey olabilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar diskiniz çekebilir, şey olabilir. O konuda çok dikkat etmelisiniz. Yani disk C'ye falan. Özellikle D'ye arkadaşlar. Birazdan olacak arkadaşlar. Otomatik kendini yeniden başlatacak. Ben flash'ı çıkaracağım. Öyle size göstereceğim. Şöyle 10 saniye içinde yeniden başlıyor arkadaşlar. Yeniden başlıyor. Şöyle ben de flash'ı çıkaracağım arkadaşlar. Mecburum. Yani arkadaşlar flash'ı çıkarmam lazım çünkü şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi açıldı. Birazdan şöyle gördüğünüz gibi açılıyor. Birazdan bizi aşağı atar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar format yani çok önemli bir şey. 6 ayda bir mi? Arkadaşlar yani 6 ayda bir değil de senede bir tavsiye ediyoruz. Çünkü her ay her 6 ay yazsak yani bilgisayarı çeker. Yani dediğim gibi gördüğünüz gibi hazırlanıyor. Sürekli format atmak olmaz arkadaşlar. Sonra birazcık uzun sürüyor arkadaşlar çünkü format attık hazırlanıyor. Burada bilgisayarın hızına bağlı. Arkadaşlar hazırlasın yani gelsin. Birazdan başlayalım. Şimdi arkadaşlar geldi arkadaşlar. Duraklamak zorunda kaldım. Şurada Türkiye'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Evet'e basıyorsunuz. Bu bilgisayar biraz ağırdır arkadaşlar. Beklemek zorundasınız. Kimi seçiyorsunuz. Evet diyorsunuz. Şurada altta diyorsunuz. Şöyle altta tam göstereyim şöyle uzaktan. Bir ağa bağlanın diyor. Tamam. Şöyle bağlan deyip neyse. Neyse. Şuna bağlan deyip şöyle internet bağlantım yok deyip biz internetsiz yapıyoruz. Sınırlı kırılan. Dur. Şimdi bağlan diyoruz o zaman. Şöyle şifreyi göstermedim size arkadaşlar.
Ya arkadaşlar yani. Ama yani şimdi arkadaşlar şifreyi göstermiyorum size. Şöyle ileri diyoruz. Dolar ve bağlanıyor. Tamam. Bağlansın o. Şimdi ileri diyoruz arkadaşlar. Yani kim yapacak bir kurulumumuz var diyor. Şöyle. Birazcık yani ağırdı bu bilgisayar dediğim gibi arkadaşlar. Yani bu bilgisayarda format attığım için biraz ağır çalışıyor. Bu bölümü tamamladı arkadaşlar. Ondan sonra bir sonraki bölümü var bunun arkadaşlar. Şimdi şuradan kişisel kullanıma yönelik ayarlama yapıyorsunuz. Aynen bu şeyin içinde arkadaşlar. Şirketler içindir. Bu da şey için, ev için. Şöyle ileri diyoruz. Çevrim dışı hesap diyoruz. Sınırlı deneyim diyoruz. Mesela size yani tek tek gösteririm yani. Şöyle adımı yazayım. Tamam. Sonraki diyoruz. Sonraki diyoruz. Şifre koymuyoruz şimdilik arkadaşlar çünkü şifre koymayacağımız için ne diyoruz şimdilik. Şunun da ayarlaması var.
Neyse. Şimdi koruma modunu kapatıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Her şeyi kapatıyoruz bu arkadaşlar. Çünkü bilgisayarda virüs gelebilir arkadaşlar. O yüzden kabul ediyoruz. Şöyle. Arka diyoruz. Merhaba diyor ve açılıyor arkadaşlar. Şimdi birazdan ayarları yapacağız. Format aşamasını gösterdim arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Açılsın, size göstereyim. Yani 19 dakika olmuş. Şöyle bu birkaç dakika sürebilir. Açılsın. Açılışını göstereyim. Arkadaşlar. Yani format atamayanlar var. Yani format atması çok kolay arkadaşlar yani. Eğer flash'ınız varsa arkadaşlar, eğer Windows'tan yapmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Benim bağış partisinden. Bağış partisi 1319 arkadaşlar yani. Mücadele şansıdır. Bugünlük de bu da bir açısı arkadaşlar. Bilgisayar vardır arkadaşlar çünkü Windows'a şey yapmak istiyorum da yani. Evet arkadaşlar, burada şey yapalım. Bir duraklatalım. Bugünlük de görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bye bye.